Uyanmışsın.
Hı hı.
O kadar çirkin miyim ki bana bakamıyorsun bile. Gözlerini açıp bana bakmazsan, baktırana kadar öpmeye devam edeceğim.
Tamam. Sen kazandın.
Gözlerin öyle güzel ki, sanki rüyada gibiyim. Seni bir kez bırakırsam, kaybetmekten korkuyorum. Kraliçem olmak istemiyorsan sorun değil. Benimle böyle kalman da yeter. Hepsi bu. Sana hep böyle sarılmak istiyorum. Devlet işleriyle ilgilendikten sonra gelip seni göreceğim.
Hı hı.
Jane sağ ol.
Nasılsın?
Şifalı bitki için sağ ol. Yeterince sürdüm.
Bu iyi. Len, sen ağır yara almışsın. Beni endişelendirmemek için mi iyi görünüyorsun?
Bu benim hatam. Hulo tekniğinin özünü anlamak için zorlu bir yol kat etmek zorunda kaldım ama yaralandım. Talim yapmana engel oluyorum.
Öyle deme. Sen beni o kılıçtan korudun. Böyle söylersen kötü hissederim. Burada çok tehlikede olduğunu düşünüyorum. Yarın şehre gidip bir araba bulacağım. Sonra Usta Tian'ın evine gideriz. Orada birkaç güne iyileşirsin.
Majesteleri, ordumuz yola çıkmaya hazır. Emirlerinizi bekliyoruz.
Tamam. Askerlerim, bugün büyük ordumuz Zhao'ya saldıracak. Yok edemezseniz Çin'e dönmeyeceksiniz.
Zhao'yu yok etmezsek Çin'e dönmek yok. Zhao'yu yok etmezsek Çin'e dönmek yok.
Kumandan Fen Wuji.
Emredin.
Orduya sen komuta edeceksin. Beni düş kırıklığına uğratma.
Kralım, emredersiniz.
General Fen demek, kralınız demektir.
General Fen kralımız demektir. General Fen kralımız demektir.
General Fen, Çin ordusunun başarısı bu savaşa bağlı. Zaferle dönün.
Majesteleri, Çin'e muzaffer döneceğiz.
Lady Lee geliyor.
Merhaba Lady Lee.
Lady Ching, uzun zamandır görüşemedik, iyi misin?
Teşekkür ederim Lady Lee. Son birkaç gündür kendimi biraz hasta hissediyordum. Dolaşmak için bugün dışarı çıktım.
Yüzünün rengi hayli solgun. Kraliyet hekimine göründün mü acaba?
Ah Lady'm, kendinizi üzmeyin artık. Böyle devam ederseniz hastalanıp yatağa düşeceksiniz.
Neler oluyor?
Lady Lee geliyor.
Burada ne arıyor?
Lady Chu?
Lady Lee, neden sarayıma geldiğinizi sorabilir miyim?
Lady Chu'yu görmeyeli uzun zaman oldu. Sizi özledim.
<laughs> Gerçekten bu etkileyici bir sürpriz oldu. Neden önceden geleceğinizi haber vermediniz bilmiyorum. Bir hazırlık yapamadım. Şahi, git bir şeyler hazırla.
Zahmete gerek yok. Uğrayıp sizi görmek istedim. Başka bir niyetim yok.
Ne büyük onur.
Aslında söyleyecek bir şeyim var.
Bildiğiniz gibi ben Wei devletindendim. Savaşçı aileden gelsem de dedem bir devlet memuruydu. Bu yüzden çocukluğumdan beri kraliyet ailesine mensup kadınlarla bir araya geldim. Tabii büyü teknikleri de öğrendim.
Büyü teknikleri mi? Bununla ne demek istediğini sorabilir miyim?
Cariye Çing'in düşük yaptığını, hiç uyuyamadığını duydum. O kadar çok ağlıyor ki zavallının göz pınarlarında yaş kalmadığından bebeğin ruhu hala sarayda olabilir.
Ruhu mu?
Bunu bilmediğinizi söylemeyin. Herkes buna inanır. Bebek ana rahmine düşer düşmez ona ruh bağışlanır. Düştükten sonra doğru bir yere yönlendirilmezse ruh bir yere gitmez. Annesinin etrafında dolaşmaya devam eder. Bebeğin canına kasteden varsa o ruh karanlık bir güce dönüşüp o kişiyi ele geçirebilir.
Düşük yapan Cariye Çing. Ne diye benim odama geldin?
Az önce dediğim gibi ben bazı büyü teknikleri biliyorum. Sadece saraya bir göz atmak istedim. Karanlık ruh burada mı diye merak ediyorum. Bir çocuk gibi yaramazlık yapıyorsa bilmek isterim. Eğer ruhu bir yerde görebilirsem o zaman onu yönlendirebilirim. Ona buradan gitmesini, cariye çünkü üzmemesini söylerim.
Peki burada bir şey görüyor musun?
Önce bir bakayım. Belki de karanlık ruh masanın altındadır.
Ah!
Ya da belki tam arkanda duruyordur.
Ah! Ah! Arkamda bir şey yok, korkutma beni. Bu hiç hoş değil. Ama gelmişken etrafa iyice bak. Bir şey varsa söyle bana.
Niçin bu kadar gerginsiniz Lady Chu? Düşük olayının sizinle ilgisi var mı?
Ah! Düşük yapmasının benimle ne ilgisi olabilir ki?
Bence Lady Chu kendini suçlu hissediyor. O gün cariye Çing'i çayı içmeye zorlamasaydın, bu düşük hiç olmayabilirdi. Onu o kadar çok korkutmuşsun ki gerçeği söyleyemiyor. Çok titiz bir plan yapmışsın Lady Chu.
Saçmalamayı bırak. Benim yaptığımı gösterecek bir kanıtın yok. Haddini bil Lady Lee. Kendi işlerinle ilgilen. Yoksa bunun bedelini sana ağır ödetirim.
Demek istediğim benimle uğraşmaksa bu beni asla korkutmaz. Ama ruha dikkat et, kendine kin besleyen insanlara saldırabilir.
Kapa çeneni. Başka bir şey söyleme artık.
Ben söylemem gerekenleri söyledim. Eğer bu odada karanlık bir ruh varsa onu kendin bulmak zorundasın.
Ha! Neden beni korkutuyorsun? Ah! Ah!
Tarih milattan önce iki yüz otuz dört. General Fen Wuji, Zhao Devleti'nin Pinyang ve Wushang şehirlerine düzenlediği saldırılarda başarılı oldu. Zhao Generali Hu Ze'yi ve komutasındaki yüz bin askeri kılıçtan geçirerek büyük bir zafer kazandı. Zhao ordusu gücünün önemli bir bölümünü kaybetti.
Bravo.
Majesteleri, beni utandırdınız.
Otur.
Emredersiniz.
Yenda, talimde bana eşlik et.
Elbette.
Gel. Kaybedenin cezası bir kadeh içecek olsun.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.